Like as is never fixed. I stuck around. I did the
Merhaba arkadaşlar, Le'Oyuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Map'imiz Survival Games 4.
Yanımda Burak.
Ben rotamaya gideyim. Yanımda Burak var.
Merhaba arkadaşlar. Ben o chest alayım hemen.
Al kanka. Durun, hatta ben de şurada bir yerde bir tane chest vardı. Onu alayım diyecektim de kaldırmışlar mı lan?
Balta buldum. Nerede?
Tamam kanka, şunu kes, şunu bak, şu öndekini. Kessene şunu abi. Ha sonunda.
Al kanka kılıç.
Kılıç deyip de balta verir diyecektim de oha la ilk kez bu Burak.
Yok oğlum, video çeken sensin diye şey yapıyorum. Ben eve giriyorum.
Tamam kanka. Oğlum video çekiyorum diye bir anlamı yok oğlum, ne fark eder ama.
Ya olsun, video çeken sensin.
Şey olursa bak şöyle yap kanka. İkimiz işte, ben full iron setim, sen derisin. Benim kılıcım yok, o zaman versen anlarım.
Bu arada yukarıdaki katı da alayım ben.
Bekle lan, gitme, hayır ben atacağım onu.
Ay.
Lan. Tamam, her şeyi ben aldım.
Kanka botun var mı?
Botum yok kanka, senin vardır kesin.
Bot yaparsın ha.
Eyvallah. Ben şu gereksizleri şöyle alayım. Tamam neyse, devam edelim.
Devam edelim ya, rotadan devam edelim.
Aynen. Bu aralar artık eve kimse gelmiyor lan.
Evet. Orada kanka videoda yorum, hani yorumda şey demişler kanka işte Burak abi neden yok falan demiş. Onu da açıkla.
Ha aynen arkadaşlar, bu arada ben tek kişilik video attım biliyorsunuz. Survival Games'in 7. bölümünde. İşte o anda bir tane arkadaş demiş ki Burak abi nerede? İşte arkadaşlar o okuldaydı. Bundan dolayı yoktu Burak. Ben de tabii o okuldan döndüğü an direkt onu çağırdım videoya. Dedim kanka işte böyle böyle diye. Hani bir tane arkadaş bekliyordu. Ben de o hemen çağırdım onu. Sonra video çekmeye başladık arkadaşlar. Bunu da burada söyleyeyim. Yani o merak eden arkadaşımız için.
Bir de
Neredesin? Heh, tamam, takip et kanka.
double'a gidelim kanka.
Efendim?
Double double.
İyi. De double'a daha biraz var. Taş kılıç vereyim abi.
Bir de kanka kanal hakkında ne düşünüyorsun?
Valla kanal hakkında düşüncelerim şey ya. Hani biz 38 aboneyiz.
Evet, 39, şu anda 39.
Yani çok da aynen 39 aboneyiz arkadaşlar. Hani biz de çok bu sene söyleyeyim, çok da büyük bir kanal değiliz. Fakat ben yani abonemize göre iyi gittiğimizi düşünüyorum. Hani çok iyi gittiğimizi düşünüyorum.
Ve yavaşça da tanıyacağımıza da inanıyoruz arkadaşlar.
Yani inşallah yani.
Adam var, adam gelmiş.
Canım yok kanka, kusura bakma dalamadım. Şimdi dal.
Tamam tamam tamam, sen kaç kaç.
Tamam. Kestik.
Neyse kestik kanka.
Bir de arkadan geliyor ya, tövbe estağfurullah.
İşte şey yani benim düşüncelerim hani küçük bir kanal olduğumuz halde bizim yani o halde bile iyi gittiğimizi düşünüyorum ben. Mesela 39 aboneyiz. İşte 301'den fazla izlenen bir videomuz var. Yani o bile hani bizi mutlu ediyor arkadaşlar.
Çok güzel açıkladın.
Hani bunu da söyleyeyim.
Hadi devam edelim. Yukarı.
Aynen devam edelim kanka.
Bir elmasın var mı?
Yok kanka, yok. Aynen yok. Kanka fazla yemeğin var mı?
Tamam.
Benim biraz yemek sıkıntım var.
Yemek çoktur. Dur dur. Al. Al. Al.
Tamam eyvallah kanka. İşte hani arkadaşlar benim görüş ve düşüncelerim bunlar. Hani söyleyeyim. Evet adam var ileride kanka. Hani biz küçük bir kanal olduğumuz halde bence iyi gelişiyoruz.
Dur bekle kanka. Keselim kanka.
O busta kanka. Tamam.
Oo, arkadan kılıç adam geldi.
Tamam sen bana dön. Sen bana gelsen. Busta beni kanka, busta beni. Koş kanka şuna. Diamond Sword'unu alacağız.
Aynen. Ama biliyorum ölebilir.
Abi çok fena kanka var ya, çok fena tıkladım ha tuşa. Kanka şu an mouse'a çok hızlı tıklıyorum.
Oo, kestim.
Mouse'a abandım kanka. Mouse'a abandım. Buyur kanka sana bir diamond.
Tamam. Crafting'e gideriz dur şimdi.
Al kanka, kask falan ihtiyacın varsa.
Chest plate. Full iron oldum.
Tamam.
Diğer adam kaçtı mı?
Bir sıkıntı yok ya, bir şey olmaz. Neyse.
Okun var mı?
Efendim?
Ok.
Ok mu yay mı?
Ok.
Bak kanka bende de 5 tane var, al 2 tane vereyim.
Tamam, sen kalsın. Tamam.
Efendim?
Tam sende kalsın hadi.
Yok 2 tane.
Beni koru. Şimdi senin yaptığın fail'i yapmayayım ben.
Tamam kanka.
Hani altı kaç.
Oğlum ben yere bırakmışım. Neyse abi altını yakayım. Sen çok konuştun.
Tamam.
<laughs> Şaka yapıyorum yani. Neyse devam edelim kanka. Yani ben bu şekilde düşünüyorum kanalın gidişatını. Sen nasıl düşünüyorsun kanka?
Bence abonemize göre izlenme sayısı gayet çok iyi.
Yani doğru.
İzlendiğimiz kadar abone gelmiyor. Olsun gene canınız sağ olsun.
Hani izlemeniz de önemli. Yani o da yeter. Ben öyle düşünüyorum.
Ya bu bile bir şey bence, başarı.
Yani doğru abi. Neyse adam bulalım. Tabii ki de çok.
Ve gittikçe kanalımızın gelişeceğine inanıyorum. Sizin sayenizde tabii.
Aynen tabii ki. Yani bizi ne kadar destekliyorsanız yani like atıyorsanız falan hep teşekkür ederim yani ben.
Ve dislike de fazla gelmiyor Ahmet. Düşünce.
Aynen yani 2-3 dislike geliyor. O da yani demek ki bir hata kusurumuz var da geliyor. Ona tabii ki biz kızmıyoruz. Adam gördüm kanka.
Evet, bu arada keserim onu da.
İşte şey yani ona da tabii bir şey diyemeyiz. Ben size yani ben karışamam. Dislike atıyorsanız yani.
Bir de hatamızı yorumlara belirtirseniz onu da.
Aynen hani dislike atıyorsanız neden atıyorsunuz? Keşke yani bunu da söyleseniz.
Bu da hoş olur yani bunu söylemeniz.
Adam kesin bot kill yapmaya gitti.
Yok kanka, ileri devam etti. Şuradan ben ya tabii ki yakalayıp kesmek istiyorum arkadaşım.
Yok sen adamı, ben de iki çank aldım fazla kasmasın diye.
Neyse şu adamı kessek müthiş olur.
Gördüm adamı. Boostlayacağım diyeceğim de uzaktasın kanka.
Sıkıntı yok kanka. İki tane adam oldu şu an.
Ama iki tane adam. Hangisine gidelim?
Neyse şu öndekine gidelim. Şöyle ben keseriz ya.
Oha sen.
Önden kıs. Aa, önden bir tane adam kıstırıp kesti. Neyse. Onu da aynen ya, bunu da keseriz umarım.
Tamam fark bunu keseriz.
6 kişi.
Zombi kaldı biraz.
6 kişi kaldı. Şuna kesersek 5 kişi olacağız.
5 olacak.
Efendim?
Şu adamı da kesersek 5 olacak.
Aynen öyle. Evet, adamdaki taktik best. Önden yakıp geç. Yandan geçiyor. Tabii ki çok da işe yarayan bir taktik. Söyleyemem. Aynen Ender Pearl attı. Sponsor olmuş birisi. Abi kovalanmaktan başka bir şeyimiz de yok.
Of.
Çaremiz de yok.
Nerede adam?
İleri kaçtı ya.
Adam sayısını azaltmamız lazım ya.
5 ok. 5 ok buldum kanka. Buyur. Biri bana şey olmuş kanka, sponsor olmuş.
Güzel.
Allah Allah.
Acaba izleyicimiz mi?
Belki de inşallah öyledir yani. O zaman şey olur. Vallahi hep Flint and Steel falan şey sponsor olmuş.
Aynen bana geldi şu anda. Çakmak. Al, vereyim mi?
Yok yok, sıkıntı yok, bende var. Gidelim kanka.
Hadi gidelim.
İşte devam edelim. Yani biz böyle düşünüyoruz arkadaşlar. Yani bu konuda sonuna geldik diye düşünüyorum ben. Yani anlatacak bir şey kalmadı.
Of. 4 kişi kaldı. 4 kişi.
Aynen, bir adam daha bulursak.
Ortada adam var mıdır? İnşallah var.
Yok kanka yok. Keşke olsa.
Adam sayısını azaltmak güzeldir.
Aynen öyle. Tabii ki bizim için de iyi olur. Adam azaltırsak ne kadar.
Arkadaşlar bu dördüncü oyunumuz.
Biz
Elim terledi resmen ya.
yani neden dördüncü oyunumu? İşte şey, iki el hack çıktı. Ondan öldük.
Bir tanesi targetlandı.
İşte efendim aynen full targetlandı. Bir tanesi aynen onu öldük. Bir de iki elde hack çıktı karşımıza. Adamlardaki hackler cidden müthiş. Hatta adam gözüm şey beni kesti, üstüne Burak'ı kesti. Burak da onu kesti. İkisi de ya ikisi demişim pardon. Şey hack olanı kickledi oyun. Hack olan arkadaşı gözümüzün önünde. İşte ondan dolayı da videoyu çıkaramadık.
Orada adam yok ya.
Aynen ya vallahi umarım çok uzun olmaz. Siz de sıkılmazsınız. <sighs> Neyse buradan yavaştan da biraz da vuruyorum da.
Video kaç dakika olmuştur tahminen Ahmet?
Bilmem 8 dakika falan olmuştur.
Bir adam kessek.
Eğer çok uzun olursa da atmayız ya.
Evet, iki adam var kanka, hem de ikili takım.
Koş.
Ya da ok atma, ok atma. Yaklaşık vursak daha çok can götürür. Evet. Hack olabilirler kanka. Nereden anladım? Çünkü adam bir anda döndü. Evet.
Çıktı.
Evet, biri kaçamayacak. Biri kaçamayacak.
Aynen.
Onu %100 keseceğiz. Ben keseceğim onu. Veya sen işte hangimiz keserse. Abi niye busluyorsun?
Abi şeydeydim dur. Benim bu kestim.
Adamın önünde niye busluyorsun?
Tamam.
Tamam, GG'den.
Güzel.
Ulan olta attım. Bekle.
Adam geliyor. Adam yukarıda.
Neyse, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Baksın.
Tamam ya, büyük ihtimalle aldık.
Aynen. Ne oldu? Gelecek misin? Ha işte ya. Sanki bizde ok yokmuş gibi.
Uğraştırıyor ya.
Aynen abi. Gel ya, gel gel, kovalayak şunu.
Yani ne kadar saldırsak o kadar iyi.
İlla kovaladı. Gel kes diyor ama. Yakalasak. 3 kere zaten Ender Pearl attı. Al işte Allah'ın Uber nobu. Al GG.
Evet.
Öyle keserler.
Evet.
Dur pantolonunu giyeyim şunu.
Yendik ya. Video çıktı. Güzel oldu.
Aynen öyle. De uzun olmuşsa tabii ki atmayacağım videoyu.
Direkt gitmeyecek kanka, direkt koş. Hiçbir şey yapmayacağız yani direkt.
Aynen. Çünkü bayağı uzattık videoyu.
Ahmet bakalım kim alacak.
Aynen kanka. Yani iyi olan kazansın.
Aynen kanka.
Da benim 3 kalbim eksik.
Kanka hep sen kazanıyordun abi bir önceki videolarda.
Ne?
Hep bir önceki videolarda sen kazandın.
Doğrudur.
Oldu.
Oğlum benim 3 kalbim eksik.
Olsun.
Al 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 al.
Abi video uzun sürmesin. <laughs> Ah! Ah!
Öldüm öldüm abi, öldüm. Heyecanlanma, öldüm.
Evet, bitirsen videoyu.
Evet arkadaşlar, bu bölümde sonuna geldik. Yorum ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.